Bugün bu astronot robotunu yapacağız. Bu dönme dolabımızın şeyine benzemiyor mu bakın? Motoru mu onun? Silgi mi? Hı? İki ayakta hazır. Bunun değil çok minicik, bunun çubuğu çok ağır. Siyahı siyah arabaya, kırmızıyı kırmızı arabaya. Astronotumuz hazır ve yürüyor. Tamam. Merkezden astronota. İyi bir şey devam edemeyeceğim bir cüt. Diğer robotlarımı tanıştırayım. Bu bir bilet. Bugün bu astronot robotunu yapacağız. Herkes hazırsa başlıyoruz. Önce kutumuzu açıyoruz. Bakalım içinden ne çıkıyor. Bir kitapçık. Bir tane kağıt. Sonra biraz parça. Sonra biraz da bir tane karton. Tamam, şunlar var. Bu dönme dolabımızın şeyine benzemiyor mu bakın? O kumandasına. Hani açınca dönüyor. Bir de burada düğmesi var bunun. Kumandayı mı bu? Attık ayınca. Galiba aynısı. Bir tane pilimiz. Açık dursun şöyle. Şimdi bu ne Berkan? Motoru mu onun? Berkan motoruymuş o. Kalem mi? Kalemin neden ihtiyaç var Berkan? Silgi mi? Hı? Burada da bir şey gösterebilir miyim? Nerede o? Heh. Dıdın. İki tane aynı silgim oldu. Barbie'ni anneme vereyim. Hangisini versem? İşte bunu. Bir ipe verdim geldim. Bir tane pil, yedek pil. Bunu götürüp gelip yapıştırmayalım. Bunları nereye yapıştıracağız acaba? Esas bunları ne yapacağız? <coughs> Affedersin, biraz hastayım da. Öksürüyorum. Hazırız. Bütün motoru ilk önce çıkarıyoruz. Birazdan kolay çıkıyor. Hazır yapsak. Bir sürü parça çıktı. Bu buradan katlanıyormuş. Motorumuzu kartonun içine koyduk, yerleştirdik. Motor yeni evini beğendin mi? Bir şey değil. Şimdi sağlamlaştırmak için şeffaf bantla yapıştıracağız. Kablomuz hazırdır. Bu galiba astronotun vücudu. Evet, vücudu.
Astronotun botları. İki ayakta hazır. Şimdi pilimizi takıyoruz. Neyse ki yanında pil de göndermişler. Teşekkürler bu kızın yabancısı. Grazie, grazie, grazie. Thank you, thank you. Pilimizi pil yerine yapıştırdık. Siyahı siyah kabaya, kırmızıyı kırmızı kabaya. Şimdi kırmızı kabaya taktık. Ya siyah kabada. Da Astronotumuz hazır ve yürüyor. Tamam. Nereye gidiyorsun astronotun? Orada uçurum var. Bu diğer tarafa git. Kameradaki ya dikkat edin. Astronotum kameraya geliyor. Hoşçakalın. Bu piymiş mi aga? Açayım mı?
Nereden anladın?
Buradaki resimde piyis mi var?
Pil olduğuna emin misin?
Evet.
Bu ne biliyor musun?
Hayır.
Astronot robot.
Bugün bu astronot robotunu yapacağız. Bu da galiba nasıl yapacağımızı anlatıyor. Al bakalım arkadaşlar. Burada değişik değişik şeyler var. Değişik değişik çıkabilir şeyler var bakın burada. Değişik değişik.
Evet, başka ne var? Kutudan çıkar.
Bir yermiş bu şu. Makas gerek. Hayır gerek yok. Bir sürü parça çıktı. Hatırlayabiliriz. Hemen alıp geliyorum. Geldim vı. Kenara biraz boş mu olsun? I'm sorry. Kalem de yapışmış. Tüh.
Dikkat et.
Şaşkın kalem.
Bir tane çubuk olacak. Tahta bir çubuk.
Tın tın. Ama oradaki de minicik. Buradaki çubuk çok kocaman. Bunun değil çok minicik. Bunun çubuğu çok ağır. Kilitledim. Tüh.
Yürüyor bu.
Zaten yürümesi için yapalım. One battery astronot. Git bakalım. Acil duyuyorum, acil duyuyorum. Dın dın. Astronotun bir bacağı çıktı. İmdat, acil duyuyorum.
Astronotumuz küçük bir uzay kazası geçirdi de ama tahmin ediyorum. İşte. Merkezden astronota, merkezden astronota. İyi misin, devam edebileceğim mi? Cıt. Evet, evet. Evet, evet. Devam ediyorum şimdi. Astronot tekrar görevde. Hayır, hayır, hayır. Astronot. Heh. Oldu. Astronot robotum. Şimdi diğer robotlarıma tanıştırayım. Bu bir bilek. Senin gibi yürüyebiliyor. Sağ buradan. Çekince böyle gidiyor. Bu çubuk yani bu bon çubuk. Ya bu Darth Vader. Oradaki yatan da Stormtrooper. Aslında da galiba arkadaşlarını dayanmadı gidiyor. Hoşça kalın. Düştü.